Selamünaleyküm, merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir videoda daha karşınızdayız. Şimdi e, bir tane Recep abimiz var. Esenyalı'dan geldi kendisi. YouTube'daki videolarımızı görmüş ve yaptığımız işlere göre de samimiyetimize güvendi ve getirdi arabasını. E, uzun yola gidecek Ankara'ya. E, aracın e, triger bakımını yaptık ve e, trigerin haricinde bazı ön takımda bozuk parçalar vardı. Onları değiştirdik. Onlardan bilgisi yoktu. Ben verdim bilgisini ve hepsine de onay verdi ve hepsini de yaptık. Kendisi de biliyor zaten. E, bu videoyu çekmemin amacı da YouTube'dan gelen müşterilerimiz Allah'a şükür artıyor. E, bu da bizi haliyle mutlu ediyor. E, birkaç soru sormak istiyorum Recep abi. Bakalım e, bizim için ne düşünüyor? Recep abi, bizim için ne düşünüyorsun? YouTube'dan bizi gördün, geldin, e, aracı yaptık, az önce de teste çıktık. Hani bizim için ne düşünüyorsun? Hani en azından buraya ilk defa gelecek bir müşteri için e, senin vereceğin yorumlar çok önemli. Hem bizim için hem ilk defa gelecek müşteriler için. Abi ne düşünüyorsun bizim için?
Ya biz ilgi alakanızdan dolayı çok memnun kaldık. Yani zaten e, yapılan işte ortada. Ya bundan önce de çok değişik yerlere gittik. E, ama me- memnunuz. Gelecek arkadaşlara da burayı özellikle tavsiye ederim. Diyeceğim bu kadar. Yani e, teste de çıktık.
Aynen.
Evet, yani herhangi bir problem yok.
Herhangi bir problem yoktu.
E, dediğimiz gibi biz buraya farklı bir şey için geldik. Arıza için geldik. Aracı kontrol ettiniz, sağ olun. Daha farklı şeyler çıktı bilmediğimiz.
Heh. Bir de şöyle bir ekleme yapmak istiyorum abi. E, lafını balla kestim, kusura bakma. De e, fren kaliperin orada bir fren yağı sızıntısı vardı. Bunu biliyorsun. Arkadaşlar yoğunluk olduğu için çekemedim. Bu Fiesta'ların e, fren kaliperinin bulunduğu yerde e, on ikilik bir e, vida kısmı var arkadaşlar. Fren balatasını değiştirirken kaliperi kaldırarak balatayı söküyorlar. Ve onun orada bir fren borusunun vidası var arkadaşlar. O vidayı sökmeden yapmaya çalıştıklarında kaliperin bağlantı noktasındaki on ikilik vida gevşeyebiliyor. Ve oradaki terlemeyi de müşterimize gösterdim. Kendisi de gördü. Ee, ve gerçekten de gevşekti arkadaşlar. Allah muhafaza biraz daha sonra, yani biraz daha vakit geçtikten sonra frende boşalma ya da frenin tutmadığı e, günlerde gelebilecekti arkadaşlar. Biz en azından bunun önüne geçtik ve müşteriye de bilgi verdik. Yani yaptığımız işi de elhamdülillah garantili bir şekilde yapmaya çalışıyoruz. Müşterimiz de zaten bunun farkında. Ba- mesela e, keçeyle ilgili bir problem vardı. Bunu bilmiyordum. Biz araç sadece bize triger için geldi ve triger videomuzu seyretmiş müşteri. Trigerin haricinde yapılması gereken işlemleri de ben müşteriye belirttim. Allah razı olsun. Hepsine onay verdi, dedi bu benim aracım. Ben dedi ailemi taşıyorum. O yüzden bunun hepsini yaptırmak zorundayım dedi.
E, gerçekten de dediği gibi arkadaşlar, e, ailesini bindirdiği için, çoluğu çocuğuyla bindiği için mecbur bunları yürüyen aksamı yapmak zorunda kalabiliyor arkadaşlar. Tabi herkesin e, kendi maddi durumuna göre hareket etmek zorunda kalıyor arkadaşlar. E, Allah razı olsun abi yorumların için. E, bizi amin cümlemizin abi.
Sizden de
E, bizi seyreden müşteriler de en azından bu videoları seyrettikçe bize karşı daha fazla ısınabiliyorlar. Biz de onun için her gelen müşteri için böyle kısa da olsa bir vlog tarzında video çekiyoruz. Bana zaman ayırdığın için çok teşekkür ederim abi. Şimdi ara Allah razı olsun abi.
teşekkür ederiz. Sağ olun.
Aracı zaten şöyle kapıda araç yıkanırken biz de kısa bir video çekelim dedik. Güzel bir anı oldu Recep abiyle. Güzel bir muhabbet oldu. Kardeşim de yanımızda. Şöyle göstereyim. O da. Normalde o fazla muhabbete girmez. Daha çok videoları ben çekiyorum ama onu da bazen meşhur edebiliyoruz. YouTube'daki videoyu seyrederek gelen müşteriler artıyor. Bu da bizi gerçekten memnun ediyor arkadaşlar. Ee, bu videoyu burada bitirelim. Abi sana hayırlı yolculuklar dilerim inşallah. Allah kazasız belasız gidip gelmeni temenni ediyorum.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.